Tekrar merhabalar herkese. Beşiktaş Oyun Hizmetlerinden Immortoru var yanımızda. Müthiş Ahri oynadın. Öncelikle tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Nasılsın? Neler hissediyorsun?
Gayet iyi hissediyorum. Herkes kazanmak istiyordu maçı. Biz de kazandık. Bayağı mutluyuz yani. Aynen.
Bu arada Johnny ve Regarnur da sayenizde hop oturup hop kalktılar. <laughs> Görmenizi gerçekten isterdim. Özellikle müthiş kurtulduğum bir sahne vardı. Biraz ondan bahsedebilir misin?
Ya bir şey yapmamız gerekiyordu. Ben de hani o Corki'nin ardına verdik. Orada bir charm olmuştu herhalde. Yakalanmıştı. Orada hani o Corki'yi alıp ölmeyi planlıyordum. Aslında hani yaşamayı pek planlamıyordum. <laughs> Ondan sonra arkadaşlarımın yardımıyla kurtuldum. Yani sonuçta. Yani.
Peki 20. dakikada büyük bir savaş çıktı. Durdunuz durdunuz. Daha sonra turnayı gözünden vurdunuz diyebileceğim şekilde. Planlı mı gelişti yoksa o anda o şekilde mi karar almanız gerekiyordu hızlıca?
Ya aslında amacımız engage comp yapmıştık. Onlar da siege comp yapmıştı. Corki, Caitlyn. Bot kuleyi aldılar. Mid'de pressure sağladılar. Hani AD carry avantajları vardı. Ondan sonra bizim amacımız sadece engage yapmaktı. Hani tek şeyimiz oydu. Bir yerden sonra o lead'i yakaladıktan sonra Baron'la beraber götürdük yani.
Bir de son savaşı hakikaten iple çektik. Çünkü sonuna kadar büyük bir mücadele vardı. Ne olacağı hiç belli değildi. O son savaş kararını nasıl aranızda organize oldunuz? Biraz da ondan bahseder misin?
Aslında son savaş bayağı yani savaş yapmak istedik bayağı da pek fırsatı bulamadık. Birkaç kill aldık, Baron'u verdik bedava. O biraz miscommunication oldu da son savaş hepimiz girdik yani <laughs> kazandık ya öyle.
Peki ligin ilk maçını yapmış oldunuz böylelikle. Tebrikler diyelim. Kazanan siz oldunuz. Peki tekrar size dönüyoruz. Bizden şimdilik bu kadar.